Merhaba arkadaşlar, Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere ünlü oyuncu Çağatay Ulusoy'dan yeni haberler getirdim. Dizi ve filmlerin yakışıklı oyuncusu Çağatay Ulusoy'un Çağan Irmak imzalı Yeşilçam dizindeki partneri belli oldu. Çağatay Ulusoy'a dizide Afra Saraçoğlu eşlik edecek. Çağan Irmak'ın bir Blu TV için çekeceği Yeşilçam dizisinin hazırlıkları sürüyor. Merakla beklenen dizide Ulusoy'un partneri için güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun adı geçiyor. Kanalıma abone olun ve yeni bilgilerden haberdar olun. İyi seyirler arkadaşlar.